Arkadaşlar, zorlu bir ilk etaptan sonra maalesef sizi sonu bir kişi için çok da hoş olmayacak bir ikinci etap bekliyor. Bu etapta karşımızda duran dokuz yarışmacıdan bir tanesi artık bizlerle, arkadaşlarıyla, tezgahıyla ama daha da önemlisi bu yarışmaya gelirken Şef Akademi'nin ona sağladığı önlükle ve bir şefin adeta namusu gibi olan bıçağıyla vedalaşacak. Aramızdan bir arkadaşımız maalesef bugün yaptığı yemeğin sonucunda önlüğünü tezgaha, bıçağını da kırmızı kapıdan çıkarken yerine bırakıp belki de mutfakla ilgili olan hayallerine başka şekilde devam edecek. Arkadaşlar, şu ana kadar belki bazı şeylerin telafisi vardı ama şu andan sonra maalesef hiçbir şeyin telafisi yok.
Los Canavaros.
<laughs> Evet,
Buraya kadar iyi geldiniz. Arda Şef'in de dediği gibi burada varınızı yoğunuzu koyup sonraki haftaları devam etmek için iyi bir, son bir şansınız daha var. Lütfen kendinizi gösterin. Layığıyla güzel yemeğinizi yapın. Teşekkürler.
Teşekkürler şef.
Teşekkürler şef.
Size bir girdi verilecek. Geri kalan alışverişte serbest ama tek bir ana maddesi olacak bunun. Bunu en iyi şekilde ifade eden diyeyim, sıralayacağız. En kötü ifade eden de e, bize veda edecek maalesef.
Evet.
Yarışma bu şekilde, bu şekilde devam edeceğiz bu etapta. Şimdi Arda Şef size bir dakika verecek. O dakikada alışveriş yapacaksınız ve o öğeyi, o girdiyi alacaksınız. Ondan sonra atış serbest. Burada biraz yaratıcılık tabii efendim, ustalık konuşacak. Ben iyi yapacağınıza inanıyorum hepinizin aşağı yukarı. Ama bir kişi en kötü yapmak zorunda bize veda etmek için. Çok zor bir seçim ama bir verilecek illaki.
Evet.
Kesen parmak acımaz.
Acımaz. Arkadaşlar, tersten gidelim. Bugün final etabında yarışmak için tam kırk beş dakikanız olacak. Alışveriş yapmak için yetmiş beş saniyeniz olacak. Ve jüri üçlüsü olarak sizden bir ürünü işlemenizi isteyeceğiz.
Balık, tavuk.
Sizden isteyeceğimiz ürün Tavuk.
Oh.
Çok iyi. Çok iyi.
Ancak tavuktan kastımız marketten alacağınız bütün tavuğu işleyerek bize bir tabak vermeniz. Yani hiç kimse marketten tavuk göğüs, tavuk but, tavuk kanat ve benzeri tavuğun parçalarını almayacak. Bütün tavuğu alacaksınız ve bütün tavuğu tezgahlarınızda işleyeceksiniz. Bunu yapmak için yetmiş beş saniyelik bir alışveriş zamanınız ve kırk beş dakikalık bir süreniz var. İstediğiniz her türlü yan mamülü, meyve, sebze, baharat, tatlandıracak, tabağı güzel hale getirecek her şeyi alışverişinizde kullanabilirsiniz. Ana ürünümüz tavuk olacak ve bugün bize final etabında yeteneklerinizi sergileyeceksiniz. Hazır mısınız?
Hazırız.
Yalnız hep beraber giriyorsunuz, dikkat edin.
Allah.
Şeye.
Allah.
dokuz kişi birden
yetmiş beş saniye.
Arbede yaşanmasın da hocam.
Ya o yaşanacak.
Arbede.
Üçer üçer değil, hep beraber. dokuz kişi birden.
Evet, evet. Peki bir daha sormak istiyorum. Ben tatmin olmadım. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hala tatmin olmadım.
Bu Spartalılar gibi çıkması ya.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Yes sir.
O zaman Ayhan Sicimoğlu'na, Ali Ronay'a ve bana hazır olduğunuzu göstermek için üç, iki, bir, fırı... Hadi bakalım.
Ya dur, üstüme gelmeyin.
Tere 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 tere. Çık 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 çık. Bunlar tavuk çıkmıyor yerinden.
Çok büyük ya.
Un nerede? Un gel abi ya. Çık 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 çık. Un da aldım. Baharatlarım nerede? Abi pardon. Tatlı toz biber.
Nerede toz biber ya?
Son otuz saniye.
Ya bu sefer unutmayın ya.
Tereyağı nerede?
Limon, tereyağı.
Arkadaşlar son on beş saniye. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Tamam, tamam, ben aldım her şeyi.
Marketi terk edin.
Pardon.
Market terk.
Haydi.
Koşarak.
Geç abla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.